Fransa'dan arıyorum. Çok teşekkür ederim. Gerçekten size minnettarım. Birkaç sorum var ama ondan önce bize Ehl-i Beyt hakkında bilgi edinme fırsatı sunduğunuz için size teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca birkaç gün önceki katkınız için de teşekkür ederim. Salafi Vahabi yani Vahabi Müşrik ile yaptığınız tüm tartışmayı izledim ve katkınızı gerçekten takdir ediyorum. O tartışmadan çok şey öğrendim. Ve bir sorum var. İlk önemli sorum değerli İmam Hasan hakkında. Neden insanlar yapmaları gerektiği halde onu sevgili Peygamber Muhammed'in hemen yanına defnetmediler? Bu gerçekten önemli bir soru. İkinci önemli sorum ise Büyük Sıffin Savaşı hakkında olacak. Neden Emevi halkı o dönemde halifeye karşı olduğunu bilmelerine rağmen Muaviye'ye hala inanıyor ve onu destekliyorlardı? Açıklayabilir misiniz lütfen?
Bu soruları, evet. Şöyle ki İmam Hasan Nebi'nin yanına defnedilmedi çünkü Marvan Emeviler adına Medine valisiydi ve kendisi de Ömer'di. O izin vermedi ve Ayşe de izin vermedi. Yani Ayşe ve Marvan bin el-Hakem Beni Ümeyye'den, Ayşe ile birlikte İmam Hasan'dan ve Ehl-i Beyt'ten nefret ediyorlardı ve kabul etmediler. Onun Nebi'nin yanına defnedilmesini istemedi. Şam halkı neden Muaviye'yi destekledi? Çünkü aslında Müslüman değillerdi. Onlar Ömer'in yönetimi altında İslam'a geçmişlerdi. Muaviye onların valisi olarak uzun yıllar görev yaptı. Suriye fethedildiğinden beri onların ilk valisi Muaviye'nin ağabeyiydi. Onun adı Yezid bin Ebu Süfyan'dı. Ama çok kısa sürede öldü, hemen öldü. Ciddi bir fetih sonrasında öldü çünkü veba salgınında yakalandı. Yani öldü ve sonra Muaviye vali oldu. Yani Muaviye İmam Ali'den önce 35. yılda, orada zaten 24 yıldır hüküm sürüyordu. Ve Muaviye 36. yılda İmam Ali halife olduktan sonra Ehl-i Beyt'ten nefret etmedi. Ondan önce ondan nefret ediyordu. Yani onca yıl boyunca Suriye halkı yetiştirildi ve Suriye halkı İmam Ali'nin kötü bir adam, kötü bir insan olduğuna dair propagandayla bombardımana tutuldu. O iyi bir Müslüman değil. Yani 36. yılda her köşeden insanlar İmam Ali'ye biat ettiğinde Suriye halkı bunu yapmadı. Bunun bir sebebi vardı. Çünkü orada Beni Ümeyye hüküm sürmüştü ve onlar Şii, yani Beni Ümeyye'nin takipçileriydi ve Beni Ümeyye onlara İslam